Selam gençler. Ee, fizik bilimine giriş kısmının ikinci bölümü fiziksel niceliklerin sınıflandırılması e, kısmındayız. Hemen geçelim isterseniz. Ee, burada şöyle bir göz atacak olursak e, birbirleriyle karşılaştırılıp karşılaştırma sonucu sayı olarak ifade edilen fiziksel nice, e, niceliklere fiziksel nicelik denir. E, bilim insanları gözlem ve deney sonucunda elde ettiği sonuçları, teori ve kanunları fiziksel niceliklerle anlatır insanlara. Biz fiziksel nicelikleri farklı şekillerde kendi içlerinde sınıflandırmalar yapabiliriz. Mesela e, fiziksel nicelikleri kendi içerisinde büyüklüklere göre temel büyüklükler, temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler olmak üzere ikiye ayıracağız. Sonrasında fiziksel nicelikleri yine kendi içerisinde skaler ve vektörel büyüklükler olmak üzere ikiye ayıracağız. Şimdi inceleyecek olursak temel büyüklüklerimizi. Öncelikle temel büyüklük nedir? Ee, bundan bahsedelim. Arkadaşlar temel büyüklük dediğimiz şey e, herhangi bir büyüklük tarafından oluşmayan, sadece kendi başına bir büyüklük ifade ede, ifade edebilen e, büyüklüklere biz temel büyüklük diyoruz. E, nedir bunlar? Bizim temel büyüklüklerimizi kodlarken kısa muz diye kodluyoruz. Bunlardan birincisi kütle, ikincisi ışık şiddeti, üçüncüsü sıcaklık, dördüncüsü akım şiddeti, beşincisi madde miktarı, altıncısı uzunluk, yedincisi zamandır. Peki biz bunları kullanırken, bunları kullanırken ee, nelerden bahsedeceğiz ya da birim olarak ne kullanacağız? Hemen onlara göz atalım. Mesela kütleden bahsediyoruz. Eğer kütleden bahsederken, bunlar temel büyüklükler bu arada. Kütle, uluslararası birim sisteminde kabul görmüş olduğu birimi kilogramdır. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Sıcaklık birimi Kelvin'dir. Buraya dikkat. Akım şiddetinin birimi amperdir. E, madde miktarının birimi mol. Uzunluğun birimini metre, zamanın birimini ise saniye olarak kabul etmiştir uluslararası birim sistemi. Peki e, bunlar sembol olarak nasıl gösterilir? Onlardan bahsedecek olursak kütle İngilizce mass kelimesinden gelir ve M harfiyle gösterilir. Işık şiddeti kandela I ile gösterilir. Sıcaklık büyük T ile gösterilir sembolü. Akım şiddeti küçük i ile gösterilir. Madde miktarı N.
Uzunluk dediğimiz şey X ya da L, küçük L ile görürüz. Zaman ise küçük t ile gösterilir. Peki bunlar neyle ölçülür? Hangi cihazla ölçülür? Ona bakacak olursak, bunların ölçme cihazlarımıza baktığımızda ise kütle eşit kollu terazi ile ölçeriz. Işık şiddeti kandela dediğimiz şey fotometre ile ölçülür. E, Kelvin ya da sıcaklık termometre ile ölçülür. Akım şiddeti amper metre ile. Madde miktarı mole baktığımızda madde miktarı biliyorsunuz ki tanecik sayısıyla alakalıdır. O yüzden aslında bunun hesaplanması herhangi bir cihazla ya da herhangi bir aletten ziyade formül olarak yazalım biz buraya. Formülle hesaplanır diyelim. Ee, uzunluk metre ile, zaman ise e, kronometre ile ölçülür diyoruz. İşte e, bizim bildiğimiz temel büyüklükler olarak belirtilen e, büyüklükler bunlar. Bunların oluşumlarında herhangi başka bir büyüklük etkili değildir. Yani kütle belli başlı bir büyüklüktür. Kendi başına bir büyüklüktür. Başka bir büyüklük tarafından oluşturulmaz. Bir diğeri ise bir diğer fiziksel niceliklerimizi sınıflandırmasında türetilmiş büyüklüklerden bahsettik. Türetilmiş büyüklükler, bunlar şöyle diyelim, şurası temel büyüklükler. Türetilmiş büyüklüklere şunu söyleyebiliriz. Mesela bunu e, tanım olarak da şu şekilde yazabiliriz türetilmiş büyüklüklere. Tek başına bir anlam ifade etme ihtimalleri yok. O yüzden şöyle diyeceğiz. Temel büyüklükler tarafından büyüklükler tarafından oluşturulmuştur. Oluşturulmuştur dedik. Ama e, temel büyüklükler için de söyledik. Tek başlarına e, bulunan büyüklüklerdir. O zaman adından anlaşıldığı gibi herhangi bir vektör, e, herhangi bir büyüklük tarafından türetiliyorsa buna biz türetilmiş büyüklük diyeceğiz. Nedir peki bu türetilmiş büyüklükler? Bunlara örnek verecek olursak arkadaşlar bu vermiş olduğumuz temel büyüklüklerin dışında kalan tüm büyüklükler türetilmiş büyüklüklerdir. Ben bunlar çoğun sayısı çok fazla olduğu için hepsini yazma şansım yok. Ne yapacağız böyle bir durumda? Belirli başlı önümüze karşımıza çok çıkanlardan bahsedelim. Mesela en çok karışanlardan birincisi ağırlık. Arkadaşlar ağırlıkla kütle karıştırılmasın. Ee, bir diğeri kuvvet. Yine aynı şekilde baktığımızda e, ısı en çok karışanlar, e, karşıma gelen enerji.
e, hacim gibi bunu çoğaltabiliriz. Bunların hepsi türetilmiş büyüklükler olacak. Peki bunlara baktığımızda ağırlık e, birimi, ağırlığın birimine baktığımızda Newton'dur. Kuvvet birimi Newton'dur. Isı birimi kalori ya da jüldür. Enerji birimi jüldür. Hacim birimi santimetre küp ya da metre küp olarak karşımıza çıkar. Ağırlık neyle ölçülür? Dinamometre ile ölçülür. E, kuvvet neyle ölçülür? Bu da dinamometre ile ölçülür. Isı kalorimetre kabı ile ölçülür. Aslında aktarılan bir enerjidir bu. Dikkat buraya. Enerji. Yine enerjiyi ispatlayabilmeniz ya da hesaplayabilmeniz için belirli başlı formüllerimiz mevcuttur. Bununla hesaplarız. Hacim. Hacmi neyle ölçeriz? Hacim dediğimiz şey bir, bir, bu bir e, düzgün geometrik şekil olur. Bunu formülle hesaplayabiliriz ya da düzgün geometrik şekil değilse de e, bunu kendine ait formüllerle hesaplamış olacağız. Yani burada da bahsettiğimiz üzere temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler kendi içerisinde ikiye ayrılır dedik. Devam edelim. Fiziksel niceliklerin sınıflandırılmasında skaler ve vektörel büyüklükler. Skaler büyüklüklere şunu yazacağız. Sadece kendi içlerinde büyüklük, birim ve e, sayısal değer olacak. Bunun yanında vektöre baktığımızda ise birimi, sayısı, sembolü ve bununla beraber bir de yön kavramı olacak. O zaman şöyle bahsedersek dedik ki sayı, sembol, sembol ve birim mevcutsa birim vardır dedik. Bu büyüklükler skaler büyüklüklerdir. Skaler büyüklükler nedir diye sorduğumuzda arkadaşlar ilk başta aklınıza gelecek olanlar temel büyüklüklerin hepsi skalerdir. E, türetilmiş büyüklüklerde skaler büyüklük yok mudur? E, vardır tabii ki. Mesela enerji kavramı. Enerji yön belirtmez. Sayı ve sembol belirtiriz. Birim, birim belirtiriz. Geçeriz. O zaman enerji skaler bir büyüklüktür. Yine aynı şekilde hacim. Yön belirtmeyiz bakın. Direkt sayı ve sembol belirtiriz. Birim belirtiriz. Yeterlidir. Skaler büyüklük olarak. Ee, bununla beraberinde karşımıza çok çıkacak olan basınç skaler bir büyüklüktür. Ee, yoğunluk skaler bir büyüklüktür. Sürat skaler bir büyüklüktür. Ee, yine aynı şekilde alınan yol ya da alınan yol diyelim skaler bir büyüklüktür. Ee, karşımıza çıkar bunlar e, çoğunluk olarak. Vektörel büyüklüklere bakacak olursak vektörel büyüklüklerde de şunu söylüyor. Diyor ki sayı, sembol, birim ve yön belirten büyüklüklerdir.
Yön belirten büyüklüklerdir. E o zaman bizim diğerinden ayıran, dikkat ederseniz sayı sembol birim burada da var. Sayı sembol burada da var. O zaman bizi diğerinden ayıran şey nedir? Buradaki yön ifadesidir. E peki yön ifadesi ise nedir bunlar? E, türetilmiş büyüklüklerin hepsi vektörel midir? Hayır, öyle bir şey yok. Türetilmiş büyüklükler karmadır. Bunların içerisinde hem skaler hem de vektörel büyüklükler mevcuttur. O zaman şöyle diyorum. Mesela buna örnek verecek olursak vektörel büyüklüklere kuvvet. Bakın bir yön belirtmek zorundasınız. Sağa doğru, sola doğru, yukarı, aşağı, güney, kuzey gibi. Yer değiştirme. Yine ağırlık. Yine aynı şekilde baktığımızda karışmasın diye en çok karşımıza çıkan basınç kuvveti. Basıncın kendisi skaler, basınç kuvveti ise vektöreldir. Devam edeyim. Mesela hız. Vektörel bir büyüklüktür hız. Çünkü bir yön belirtmek zorundadır ama sürat bir yön belirtmiyor dedik. Bunlar çoğaltabiliriz. Bu örneklerde vektörel büyüklüklere örnektir diyoruz. Peki devam edecek olursak. Vektör dediğimiz şey nedir? Ondan da bahsedelim. Arkadaşlar yönü, doğrultusu ve büyüklüğü olan doğru parçasına biz vektör diyeceğiz. Vektör olabilmesi için dört temel e, bileşenimiz var. Bunlar olmak zorunda. Nedir bunlar? Başlangıç noktası ve bitiş noktası. Büyüklüğü, şiddeti olabilir, sayısal değer olabilir. Doğrultusu ve yönü. Bunlar varsa, bu dört bileşen varsa bu vektördür. Mesela şekilde görmüş olduğunuz bir A vektöründen bahsediyor size. A vektörüne baktığımızda A vektörü için şartları sağlıyor mu? Evet, birinci şartımız doğrultu var. Başlangıç ve bitiş noktalarımız mevcut. Buna bağlı olarak bir yönümüz var, sağa doğru. Ve bu doğru parçasının uzunluğu da büyüklüğümüzdür. Bu dört temel bileşeni sağladık. Peki hocam, peki hocam doğrultu ve yön aynı kavramlar değil mi? Arkadaşım, doğrultu ve yön aynı kavram olamaz. Doğrultu bir tanedir. X doğrultusu ya da Y doğrultusu ya da kuzey-güney doğrultusu gibi bir kavramdır. Ama yön ise sizin hangi tarafa gittiğinizi belirten bir kavramdır. Mesela X doğrultusundasınızdır ama artı X'e mi gidiyorsunuz, eksi X'e mi gidiyorsunuz? Ya, ya da şöyle düşünün, kuzey-güney doğrultusundasınız. Peki yönünüz ne? Yönünüz ne sorusuna cevap bulabiliyorsanız kuzey-güney, e, kuzey-güney bir yön olamaz. Kuzey-güney bir doğrultu olur. Ya da doğu-batı bir doğrultu olur. O yüzden yön dediğimizde nereye, hangi yöne gittiğinizi net olarak ifade edebilmeniz gerekiyor. E burada Verilen vektöre baktığınızda artı x yönündedir diyebilirim. O yüzden yönden bahsettim. Ama x doğrultusundadır da diyebilirim. Ama bu doğrultudur, yön değildir. Bu nedenle yön ve doğrultu birbirlerinden farklı kavramlardır. Yine aynı şekilde e, vektörden bahsettiğimizde büyüklük olarak bahsediyorsak, yani siz sorularda şu şekilde bir sembol görüyorsanız, A vektörü şeklinde üzerinde bir ok işaretinden bahseden bir sembol görüyorsanız bu size yön ve vektör ifadesinden bahsediyordur. Ya da eğer siz soruda mutlak değer içerisinde bir A'dan bahsediyorsa bu size büyüklükten bahsediyor demektir. Veya, veya şöyle düşünün. Siz sadece A ifadesini görüyorsanız bu da yine büyüklük ifadesidir diyoruz. Mesela şöyle düşünelim. Bu vektörümüzün uzunluğu şurası on beş birim olsun. Eğer soruda size A vermiş ise, sadece A yazmış ise demeniz gereken şey on beş birim. Ama size soruda A vektörü demiş ise artı x yönünde on beş birim demeniz gerekiyor. Burası önemli o yüzden. Yani siz eğer sorularda şekildeki gibi A vektörünü sadece A sembolünü görüyorsanız büyüklükten bahsedeceksiniz. Ancak vektör üzerinde, yani A sembolünün üzerinde bir sağa doğru ok işareti olursa artı x yönünde olacak. Burada şunu da, şunu da söyleyeyim. Eğer benim vektörüm mesela sola doğru bir vektör olmuş olsaydı ve bu da B vektörü olmuş olsun. Bu vektörün büyüklüğü ya da şu büyüklüğüne de beş birim dediğini varsayalım. beş birim büyüklüğünde. Siz burada A vektöründen, pardon B vektöründen bahsederken yönü sola diye vektörün işaretini sola doğru çizmeyeceksiniz. Böyle bir gösterim yoktur. O nedenle vektörün yönü sağa doğru e, her zaman bu şekilde gösterimlerde hep bu şekilde göreceksiniz. Vektör ifadesini gösterirken sağa doğru şeklinde çizmeniz gerekiyor. Peki birden fazla vektörün e, yerine kullanılabilecek tek vektöre bileşke vektör adı verilir ve sembolü R'dir arkadaşlar. Şurada çıkmamış, R sembolü ile gösterilir diyoruz. Ne demek? Şimdi şurada bir cismimiz var. Bu cismimize diyelim ki on Newton'luk bir kuvvet uygulandı sağa doğru. Aynı cismimize bir on beş Newton'luk kuvvet daha uygulamış olduk. Şimdi siz burada bileşke vektör nedir dediğimizde aynı yönlü vektörleri toplayacağımız için R eşittir on beş Newton diyeceğiz. Yönünü sorarsa sağa doğru. Vektörel olarak gösterirsek şekildeki gibi göstermemiz gerekiyor. Ama büyüklük olarak ifade edeceksek R eşittir direkt on beş Newton yazabiliriz. E, zıt yönlü vektörlerde ne yapacağız? Çıkaracağız. O zaman yine bir aynı cisme sağa doğru on Newton, sola doğru on beş Newton uyguladığınızı düşünürseniz bileşke vektör dediğiniz şey birden fazla vektörün, yani diyor ki adam size Buradaki on ile on beş Newton'u kullanma. Buna gerek yok. Sen sadece bunların yerine on beş Newton sağa doğru on beş Newton da kullanırsan şöyle. Mesela şöyle bir vektör çizmiş olsaydım on beş Newton. Bu da o iki kuvvetin yaptığı etkiyi yaptığı için işini görecekti diyor. O yüzden sorularda size bileşke vektör istiyorsa R'ye bakacaksınız. Yine burada R nedir derse beş Newton sağa doğru, pardon sola doğru beş Newton diye belirtmemiz lazım. O zaman burada da şunu söylüyor yani. on beş ve on kullanmaktansa sen bu iki kuvveti kaldır. Bunun yerine sola doğru beş Newton kullan, aynı etkiyi görürsün demeye getiriyor. Hemen bunlarla ilgili örneklerimiz var. Bu örneklere bakacak olursak diyor ki nicel gözlemler sonucu birden fazla temel büyüklükler e, kullanılarak ifade edilen büyüklüklere türetilmiş büyüklük adı verilir. E, buna göre kuvvet türetilmiş bir büyüklüktür. Kuvveti ifade edebilmek için yukarıdaki verilen temel büyüklüklerden hangi temel büyüklüklerden yararlanılmıştır diyoruz. Arkadaşlar şimdi kuvvete bakarsak kuvvet dediğimiz şey F'tir. Bunun birimi Newton'dur. Bu Newton'un daha da açık haline bakarsak kuvvet dediğimiz şey ileride göreceğiz. Kütle çarpı ivme olduğu için kütlenin birimi kilogram, İvmenin birimi metre bölü saniye kare olduğu için bize de soruda dikkat ederseniz şunu sormuş. Kuvveti ifade edebilmek için yukarıdaki verilen temel büyüklüklerden hangisi kullanılmıştır? Bakın kilogram neyin temel büyüklüğü, neyin birimiydi? Hatırlarsanız kütlenin. Peki metre bölü saniye kare dedik. Metre neyin birimiydi? Uzunluk. Peki saniye kare dedik. Saniye kare neyin birimiydi? Ya da saniye neyin birimiydi? Zamanın birimiydi. Dikkat ederseniz burada belirttiğimiz üç büyüklük de temel büyüklüktü. Zaten türetilmiş büyüklüğün tanımı neydi? Birden fazla temel büyüklük kullanılarak ifade edilir. O zaman kütleyi kullandık, zamanı kullandık ve uzunluğu kullandık. Madde miktarını kullanmadık dedik. Bir diğer soru, aşağıdakiler, yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri skalerdir? Skaler neydi? Yön belirtmeyecekti. Temel büyüklüklerin hepsi skalerdi. Türetilmiş büyüklüklerin de bazıları. Bakarsak ev ve işim arasındaki yol iki yüz elli metredir. Bakın direkt uzunluk belirtmiş değil mi? O zaman burada e, uzunluk belirttiği için temel büyüklüktür ve bu nedenle skaler büyüklüktür diyebiliriz. Pazardan iki kilogram ve üç kilogram. iki kilogram elma, üç kilogram portakal. Kilogram neyin birimiydi? Kütlenin birimiydi. Temel büyüklüktür. Futbol maçı doksan dakika sürüyor. E, doksan dakika zaman belirtiyor. Bir yön yok. O yüzden ne olacak? Skaler büyüklük ya da temel büyüklüktür diyebiliriz zaten. Rüzgar kuzey yönünden, bakın anahtar kelime, yirmi beş kilometre bölü saatlik bir hızla esiyor. E burada da yön belirttiği için vektörel büyüklüktür dedik. Cevabımız bir, iki ve üç olacak. Bir diğer soruya göz atacak olursak diyor ki yukarıdaki, yukarıdaki yargılardan e, hangileri vektörel bir ifade olarak kullanılmıştır? İstanbul'dan harekete başlayan otobüs Ankara'ya doğru altmış kilometre büyüklükteki hızla gidiyor. Bakın bir yön belirtiyor aslında. İstanbul'dan Ankara'ya doğru diye. O zaman bu vektörel büyüklüktür diyebiliriz. Peki cep telefonumuzu şarj ederken iki yüz yirmi voltluk priz. Burada bir yönden bahsettik mi? Hayır. Skaler bir büyüklüktür. Geçtik. Bugün İstanbul'da hava sıcaklığı, sıcaklık nasıl büyüklüktü? Temel büyüklüktü. Temellerde skaler büyüklük olduğuna göre vektörel büyüklük değildir. Cevabımız yalnız bir olacaktır. Devam edelim. Eşit kare bölmelere bölünmüş X, Y, Z vektörleri verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? X ile Y'yi toplayıp büyüklüğüne bak demiş. Şimdi X vektörü sağa doğru iki birim. Bunun ucuna Y vektörünü eklersem o da sağa doğru bir birim. E ben bunların ucu ucu eklemiş olduk. Toplam büyüklüğümüz ne kadar oldu? üç birim oldu. Z'nin büyüklüğü ne kadar? Bakın büyüklük ifadesi Z'nin büyüklüğü ne kadar? üç birim. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Devam edelim ikinci öncülümüze. X artı Y vektörü eşittir Z vektörüne. Arkadaşlar X ve A, e, X ve Y vektörünü topladığımızda bu vektör e, nereye doğru çıkıyor? Dikkat ederseniz sağa doğru. Peki Z vektörü nereye doğru? Sola doğru. E biz vektörleri bahsederken yönden bahsettik. Yön olmazsa olmaz dedik. E o zaman yönü eşit olmasa da bu vektörler eşit olamaz ki. O yüzden ikinci öncülümüz de yanlış olur. X artı Z vektörü eşittir Y vektörüne. Bakalım X vektörü sağa doğru iki birim. Z vektörü sola doğru üç birim. O zaman benim bileşke vektörüm şurada kalan ve sola doğru olan bir birimlik vektördür. Peki benim Y vektörüm nasıl? Sağa doğru bir birimdir. O yüzden bu öncül de yanlış olacaktır diyoruz. Devam ediyorum. Ee, bilim araştırma merkezlerine bakarsak, bilim araştırma merkezlerinde ülkemizde ve dünyada bulunmak üzere ikiye ayırıyoruz bilim araştırma merkezlerini. Ülkemizde bulunanlar TÜBİTAK, TAEK, yeni e, ismi kararnameyle değişti, TELMAK oldu ve ASELSAN. E, dünyada ise CERN, NASA ve E S A mevcut. Şimdi bunlara göz atacak olursak TÜBİTAK dediğimiz şey Türkiye Bilim ve Teknoloji Araştırma Kurumu'dur. E, günlük hayatta e, hem teknolojik faaliyetlerle ilgili çalışmalar yapar ve teknolojik faaliyetlerle ilgili e, bilim insanı yetiştirme, ülke istihdamı, ülkeye istihdam olarak e, katkı sağlama veya yarışmalar düzenleyerek öğrencilere katkılar sağlama amacıyla kurulmuş bir e, bilim araştırma merkezidir. E, TAEK bir diğer adı Yeni değişti ve güncellendi. TENMAK olarak karşımızda. TENMAK, Türkiye Enerji, Nükleer ve Madeni Araştırma Kurumu'dur. TAEK ise Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'dur. Burada yapılan çalışmalara baktığımızda atom, atom parçalarının, atomun, atom altı parçacıklarının işleyiş biçimleri, bunlarla ilgili yapılan çalışmalar, nükleer enerji santralleri, maden arama çalışmaları, bunların hepsinin çalışma alanlarına dahil olan kurum TENMAK olarak adlandırılıyor. Bir diğer e, kurum ise Aselsan. Aselsan Askeri Elektronik Sanayi olarak adlandırılır. E, kısaltılması Aselsan'dır. Aselsan'a baktığımızda e, teknolojik çalışmalar mevcut. İlk başta askeriyeye ait çalışmalar e, yürütülüyordu sadece. Şimdi e, bir kurum ya da şahıs da oradan teknolojik ürünler alabiliyor. Aselsan üretimli ürünler alabiliyor. E, telsiz, telefon, kamera, e, roket, işte e, her türlü savunma aracı, savunma sanayisinde de aktif rol oynuyor Aselsan dedik. Dünyada bulunan e, bilim merkezlerine göz atacak olursak bunların içerisinde birincisi NASA, CERN ve E S A şeklinde. E, NASA nedir peki? NASA'nın açılımına bakarsak Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'dir. Amerika'da bulunur e, NASA. E, ve ilk başta uzayla ilgili çalışma programları yürütüyor aslında e, şu dönemde. Yani daha öncesinde e, okyanuslarla ilgili çalışmalar e, mevcuttu. Sonrasında e, uzayla ilgili çalışmalar da yönetmeye, yürütmeye başladı. E, kurulduğundan bu yana birçok projeye e, imza atmışlar. İşte Ay'a ilk adım atan insan unvanını alıyor e, biliyorsunuz ki Neil Armstrong. Bu da e, yine NASA tarafından e, gönderiliyor. Yine Skylab projeleri mevcut e, NASA'nın. E, buna bağlı olarak en son son yıllarda yine e, proje olarak baktığınızda Mars'a göndermiş olduğu e, Curiosity e, isimli gözlem aracını, keşif robotu, robotu, robotunu e, yaklaşık olarak bir ton yakın, bir tona yakın ağırlığı mevcut. E, bunu e, Mars'a gönderiyor ve bununla ilgili e, çalışmalar yürütüyor. E, bir diğer e, bilim araştırma merkezlerinin başında ise CERN geliyor. Arkadaşlar CERN biliyorsunuz ki e, nükleer araştırma laboratuvarı olarak geçiyor. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi olarak geçiyor. E, Fransa ve İsviçre'de, e, İsviçre sınırında bulunuyor ve yaklaşık olarak yerin yüz metre kadar altında bulunan aslında e, parçacık fiziği olarak adlandırılan Büyük Hadron Çarpıştırıcısı deneyinin yapıldığı bir laboratuvar. E, son yıllarda e, hatta laboratuvarın büyütüleceğiyle ilgili e, haberlerde devam etmekte. Bir diğer e, bilim araştırma merkezlerinden bir tanesi de E S A. E S A'nın açılımı da Avrupa Uzay Ajansı. Avrupa Uzay Ajansı'nda işte uzay programlarını hazırlamak ve gerçekleştirmek amacıyla kuruluyor. E, bununla ilgili olarak uzay uçuşları, insanlı insansız uzay uçuşları e, çalışmalarını yürütmeye çalışıyor. E, E S A'da Sadece dikkat edin, NASA Amerika'ya ait bir çalışma yapıyor ama E S A Avrupa ülkeleri adına e, çalışma yapıyor. Yaklaşık olarak yirmi iki ülkesi mevcut E S A'nın e, ve farklı ülkelerden e, bilim insanları e, uzayla ilgili çalışmalara katılıyor. Şimdi devam edersem e, bilim araştırma merkezleri ile ilgili sorularımız mevcut. Bilim araştırma merkezlerinin önemiyle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Farklı bilim insanları bilim dallarından bilim insanlarıyla birlikte çalışma imkanı bulur. E, mesela en basiti E S A'ya bakarsanız yirmi iki tane ülke mevcut dedik. Bu merkezler düşük maliyetlidir. Şimdi böyle bir durum söz konusu değildir. Şimdi bir CERN e, kurulacağı, e, kurulacağı dönemlerde milyar dolarlar e, harcanmıştır. O yüzden düşük maliyetli olamaz. Çalışmalarında elde edilen veriler teknolojinin ilerlemesini sağlar. E, zaten temel amacımız da teknoloji ilerlemesine katkıda bulunabilmek. Bakalım e, yukarıda verilen, buna göre seçeneklerde verilen kısıtlamalardan, e, pardon kısaltmalardan eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Ulusal ve Ulusal Havacılık ve e, Uzay Dairesi, e, neydi bunun açılımı? NASA'ydı. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu TAEK dedik. Türkiye Bilimsel ve Teknoloji Araştırma Kurumu e, TÜBİTAK. Askeri Elektronik Sanayi ASELSAN. Evet, TAEK var, TÜBİTAK var, NASA var, ASELSAN var. CERN neydi? E, parçacık fiziği olarak adlandırılan e, normalde baktığımızda da Büyük Hadron Çarpıştırıcısının bulunmuş olduğu bir laboratuvardı. E, CERN merkezli dedik. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi e, normal fizik bilimine giriş kısmının e, iki aşamada e, fiziksel niceliklerin sınıflandırılması ve e, fiziksel niceliklerin sınıflandırılmasına bağlı olarak da fizik bilimine giriş, fiziksel niceliklerin sınıflandırılması şeklinde iki aşamada incelemiş olduk. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Anlaşılmayan bir kısım varsa da yorum kısmına bırakırsınız. E, görüşmek üzere.